Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun zaman sonra, bir aradan sonra sizlerle beraber videodayız. Evet arkadaşlar. <coughs> Aklımdan şöyle bir şey geçti. Evet, Robux çekilişi yapacağım. Arkadaşlar, Robux çekilişine katılmak için sadece kanalımı takip edip yorumlara ben yazabilirsiniz. Ben çekiliş sonucunu açıklayıp size Robux'unuzu vereceğim. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim, yani o taraftan değilim. Hesap hiç çalmak yok. Kesinlikle sadece Robux hediye edeceğim. O kadar. Arkadaşlar yani videomuz buraya kadar. Son şey, yani son katılım tarihi en az yani 8 Nisan'da katılım tarihi yok. 1 Nisan'da katılımlar biter arkadaşlar. Katılabilenler katılsın. Çekilişte iyi şanslar. Görüşürüz.